Arkadaşlar merhabalar. FiTTalks ikinci bölümde yine değerli yazarım Orçun Kürüm hocamla beraberiz. Hocam merhabalar.
Mahmut Bey merhaba.
Bugün sizlerle duygusal açlığı konuşacağız sevgili Orçun Kürüm'le. Duygusal açlık biliyorsunuz zayıflamamızı engelliyor. Hatta kilo almamıza neden olan obeziteye giden önemli etkenlerden biri. Bugün bu konuyu sevgili Orçun Kürüm hocama soracağım.
Evet.
Duygusal açlık ve yanlış beslenme dersek.
Evet. E, Mahmut Bey çok önemli bir konuya değindiniz. Çünkü bence toplumdaki birçok kişinin e, bence farkında da olmadan e, muzdarip olduğu konulardan bir tanesi bu duygusal açlık. E, bunun için illa kişinin çok yani obez de olmasına gerek yok. Yani zayıf biri de de duygusal açlık olup kötü beslenebilir. E, kilo almaz, e, başka şeyini bozar, hormonlarını bozar, kan değerlerini bozar. E, o yüzden duygusal açlık maalesef herhalde bu modern insanın yaşadığı e, en büyük problemlerden biri.
Evet. Peki bu tür şeylerde size bir hasta geldiği zaman, danışan, hasta demeyeyim doğru şey danışan, geldiği noktada bazen bir psikolog yardımı tavsiye ediyor, öneri ya da beraber bu konuda bu insanın doğru sağlıklı beslenmesine ve zayıf, zayıflamasına geçen süreçte beraber çalışıyor musunuz ya da işbirliği yapıyor musunuz?
Hı hı. Hı hı. Evet. E, yer yer evet psikologlarla çalışıyoruz, e, çalışmamız gerekiyor ve tabii ki çok faydalı oluyor. Çünkü e, her vakaya biz de bazen ulaşamıyoruz şu açıdan. Yani o psikolojik olarak yaşadığı e, problemler, çöküntüler ya da günlük belki yaşam stresi onun e, beslenmesine de vurabiliyor. O yüzden zaten duygusal açlık dediğinizde biz aslında yeme bozukluğu olarak da belki düzeltebiliriz. E, bu e, yani bu davranışsal bir bozukluktan ziyade aslında e, belki tekrarlayan hataların yapılmasıyla ortaya çıkan bir durum olarak söyleyebilirim. E, beslenmeyi kişinin bilmemesinden de kaynaklanabilir. Beslenmeyi çok iyi bilip, işte siz de tanıyorsunuz da birçok kişi. Yani ne yapacağını çok iyi bilip, hatta bizim de karşımıza geliyorlar. Ben beslenmeyi çok iyi biliyorum diyor. Ama kendi problemini çözemiyor. İşte bu, bunlar aslında e, bu dediğim gibi yeme bozukluğu ya da duygusal açlık dediğimiz konuya giriyor. Ve bizim artık yardımcı olamadığımız noktalarda tabii ki psikolog arkadaşlardan e, destek almamız gerekiyor.
Peki insanlar yani böyle bir durumda ya sinirleniyor, yiyor.
Hı hı.
Üzülüyor, yiyor.
Doğru.
Kötü bir haber alıyor, yiyor.
Doğru.
Atıyorum seviniyor, yiyor. Sevgilisinden ayrılıyor, yiyor. Gece canı sıkılıyor, yalnızlıktan ya köpeğiyle tek yaşıyor ya kedisiyle tek yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu an birçok, özellikle İstanbul'da çok var böyle beyaz yakalı ve sosyalleşemiyor da.
Doğru.
Ve ne yapıyor?
Hı hı.
Dolabı açıyor, yiyor ya da dolabın, buzdolabının üzerindeki telefon numaralarını arayıp Bir şeyler fast food sipariş ediyor, yiyor.
Doğru.
Bunlara engel nasıl olabilirler insan? Böyle bir tavsiyeleriniz var mı verebileceğiniz?
Ya şöyle bir, e, evet.
Duygusal açlığın önüne nasıl geçilebilir?
Yani zaten siz tanımlamış olduğunuz gibi, yani bu anlattığınız şeyleri, yani bu duygu değişimlerinde ya da her bir boşlukta hissettiğinde kendini ya da her sıkıldığında ya da her mutlu olduğunda ya da her yoğun olduğunda, illa sıkılmasına gerek yok. Çok yoğun olup da bir şey var. Yani sürekli bu şekilde farklı sebeplerden ötürü kişinin beslenmesi hep bir rutin dışına çıkıyorsa e, ya da rutini de buysa zaten e, bir problem olduğu anlamına geliyor. O yüzden buna yeme bozukluğu var diyebiliriz bu kişilerde. Ve bunun tabii, tabii birkaç farklı koldan çözümü olabilir. Tabii ki bir, beslen, bir beslenme uzmanıyla e, sağlıklı beslenmeyi tabii ki öğrenebilir. E, psikolojik olarak e, yıprandığı noktalarda bir psiko- psikologdan destek alabilir. Bir de biz bu kişilere aslında probiyotikler de ta- öneriyoruz. E, buna spesifik geliştirilmiş çünkü kişinin e, bu bağırsak florası da biliyorsunuz bizim hani artık bağırsaklar ikinci beynimiz diye çok popüler bir terim oldu ama e, doğru.
Hmm. Evet, aynen aynen.
E, o yüzden orayı da beslemek lazım. Yani kişinin kötü beslenmesi oradaki süreci bozduğu için bu giderek e, çözmesi zorlaşan bir döneme geçiyor bu yeme bozukluğu. Bundan dolayı kişinin e, beslenmesini e, ve genel ve psikolojisini düzeltme, düzeltirken e, bağırsaklarını da mutlaka e, doğru yatırımı yapması lazım. Yani doğru probiyotikleri e, kullanmasını da ben önemini buradan hatırlatmak istiyorum. E, yani hep beraber bütünsel bir destek aldığı zaman bunu kişiler arasında çözebilir.
Peki şu ana kadar size gelen, yani diyetisyenlere gelen kaç tane danışanın yüzde kaçı duygusal açlık çekiyor?
Hı hı.
Böyle bir oran verebilir misin? En azından sizin danışanlarınızdan.
Yani evet. Yani muhtemelen yarıdan fazlası diyebilirim rahatlıkla.
Değil mi? Bayağı bir önemli oran.
Evet. E Çünkü insanlar zaten dediğim gibi bilinçlendiği için e, bize dahi gelen insanlar e, az biraz sağlıklı beslenmenin ya da kilo vermek için ne yapması gerektiğiyle ilgili fikri var. Ama o fikri icraata geçirmek tabii ki kolay değil. Artı sağlık problemleri olduğu için biz onlara kişiye özel yönlendirmelerde de bulunuyoruz. Bir tek bizim ofisimizde tek odak noktası kilo değil. Yani sağlıklı bir beden de çok önemli. E, ve yeme bozukluğu da zaten dediğim gibi mevcutsa e, onu e, daha hani törpüleyebilecek, hafifletebilecek önerilerde bulunuyoruz. Bu bazen tabii ki takviyelerle de olabiliyor, e, gıdalarla da alakalı verdiğimiz taktiklerle e, biz bunu e, hafifletmeye çalışıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sevgili hocam, bu açlık bitmiyor tabii ama e, şöyle bir e, soru daha sormak istiyorum bu bölümümüzün sonuna gelirken.
Hı hı.
Duygusal açlık mı, fiziksel açlık mı?
Hı hı. Ya bu önemli bir konu Mahmut Bey. E, bence bunu herkesin de kendine sorması lazım. Bu ben dahil. Yani açlık hissettiğimizde evet gerçekten fiziksel olarak fizyolojik ihtiyacından dolayı aç olabilirsin. Ya da e, işte bu obezojenik çevrede yazıyoruz. Bu ne demek? Yaşıyoruz aslında, bu çok önemli. Yani etrafımızda bizi tahrik edebilecek aslında çok faktör var. E, günümüz dünyasında ya da bu modern dünyada. Şu an aşağı inelim hemen şey görüyorsun. Dönerci, poğaçacı falan görüyorsun.
Etkilememek mümkün değil. İşte bunlar bizi etkilediğimiz, etkilendiğimizde de bu duygusal açlık da bu oluyor. Yani ben belki yeni yemek yedim. Şu an sokağa çıkayım ve bir tatlıcının önünden geçerken canım tatlı çekiyorsa bu duygusal açlık. Yani bu fiziksel bir ihtiyaç değil. Kişinin bunun farkına varabilmesi için e, bence beslenmeyle, yemeyle ilgili karar verirken acele etmemesi lazım. E, gerekirse daha fazla sıvı tüketmesi lazım. E, bir es vermesi lazım hayatta yani. Bir, bir yeme kararı vermeden önce bile. Yani yemek yerken de hani bir usturupla bir es vererek yemek yediyoruz ama yemediğimiz dönemde bile e, gıdalara karşı bence temkinli yaklaşmamız lazım.
Evet.
Onlar bizim düşmanımız olmasa bile e, yani yanlış tercihler yaparsak <laughs> düşmanımız da olabilir. O yüzden bu modern dünyadaki bu e, bizi e, olumsuz e, olarak da etkileyecek e, yani ortamda, yani o yüzden obezojenik çevre diyorlar.
Evet.
Yani bizi obez yapmaya teşvik eden bir çevrede yaşıyoruz. O yüzden aslında bir mayın tarlasında yürümek gibi şu anki günümüzde yaşamak.
Peki ben bir sözünüzü kesmeyin.
Dikkat etmek lazım.
Evet, şunu söyleyeyim. Hani ben de tam söyleyecektim, siz konuya girdiniz.
Evet.
Son sorumuz bu olsun. Şu an demin dediniz ki benim danışanlarım neredeyse yüzde elliden fazlası e, duygusal açlık çekiyor.
Hı hı.
Duygusal açlığın en önemli nedeni de moral bozukluğu, stres, üzüntüler vesaire ve mutsuzluk.
Hı hı.
E, şu anki hem ekonomik konjonktürde hem yaşam zorluğunda hem ilişkilerin çok kolaylaştığı, ucuzladığı, basitlediği bu dönemde ya da çok yapay ya da gel geçlik e, ilişkilerin de yaşandığı bir dönemde ve duyguların yaşanmadığı, aşkın ve sevginin sadece şarkılarda kaldığı bu dönemde moral bozukluğu etken olacaktır diye düşünüyorum duygusal açlığa.
Hı hı. Hı hı. Ya evet mutlaka. Yani moral, motivasyon, e, onun e, azalması, artması da, e, ülkenin durumu da yani her şey, ekonomik durumlar da aslında e, bu bizim zaten bu wellness dediğimiz e, çatının altında aslında hepsi var.
Ülkenin durumu.
Yani bu wellness'ın tan- kelime tanımına da baktığınız zaman, zaman zaten e, ekonomik sağlıktan e, şey finansal özgürlüğü ya da işte stres, iş ortamının sağlığı falan filan hepsine wellness'e giriyor. Ha, bunu daralttığımız zaman evet bunlar tabii ki bizim duygusal e, yeme atakları, krizleri yaşamamızı da e, ortamı hazırlamış oluyor mu? Oluyor. O yüzden burada eğer kişi e, sürekli bu girdaba giriyorsa mutlaka profesyonel bir destek alması gerekiyor. Yoksa ya ayda yılda bir oluyorsa okey. Yani o kadarı zaten her insanda olabilir. Yani biz mükemmel varlıklar değiliz. E, bizim beklentimiz de karşı taraftan öyle değil yani. üç yüz altmış beş gün e, asker gibi <laughs> yatıp kalkıp yemiyor kimse ama eğer çok sık bir şekilde haftada artık bir iki kere diyeyim e, bu krizleri yaşıyorsa kişi ve yani ben ne yapıyorum bunu normalde yemezdim dediği bir durumdaysa buna çözüm bulması onun için daha sağlıklı olacaktır. <laughs>
Peki son bir soruyla bu bölümü finalize edelim. Ee, ne önerirsiniz duygusal açlık çekenlere? Yanında işte bir şey ye, fıstık ye, probiyotik yoğurt ye, işte sakız çiğne.
Hı hı.
Hani ben sadece se- sesli düşünüyorum, yanlış da olabilir.
Evet.
Ya da işte soda iç.
Evet.
Gibi.
Yani şu olabilir. Yani ilk önerim e, tabii ki sıvı tüketimini arttırmak bence ilk tavsiye olabilir. E, en azından bir miktar daha hormonların salınımını dengeleyecektir. E, kendini daha kontrol altına alabileceğini düşünüyorum. E, ikincisi uyku düzeni çok önemli. Yani bu düzen uyku saatleri de çok bozuk olan insanlarda biz bunu daha çok görüyoruz. Onu da düzeltebilirler. E, ve belki üçüncüsü de bu basit karbonhidrat alımına dikkat etmek lazım. Mesela ne bileyim işte kahvaltını poğaçayla yapıp öğlen makarna yiyip işte akşam da yemeğin üstüne bir tane künefe yiyorsanız mesela bu kan şekerinizin sürekli e, oynaması anlamına geliyor. E, ve e, <laughs> tabii herkesin böyle bir tanıdığı vardır ama
Var var, aklıma geldi. Kendisi yakınımızda şu an.
Ee, ve maalesef bu döngü de zaten e, şeyin içinden çıkmasını çok daha zorlaştırır. Yani o kan şekerinin sürekli e, dalgalanması bir de yemek e, yeme bozukluğu olan birinde yani e, ve duygusal açlık olan birinin bunu daha sık yaşamasını sağlar. En azından bu saydığım üç maddeyi e, düzeltip, tabii düzeltmesini söylemedim. Yani bu basit karbonhidrat alımını e, kompleks karbonhidrat olarak alması ve daha düşük miktarda alması gerekiyor. Yani işte e, beyaz makarna yerine belki esmer makarnayı tercih eder. Miktarını azaltır. Yoksa karbonhidratı kesmiyoruz. E, poğaça yerine normal esmer, esmer tam tahıllı bir ekmek tercih eder kahvaltısında. Yani kesmek değil, içeriğini, tarzını değişmek. Bunları yaptığı zaman da zaten düzelmiyorsa dediğim gibi mutlaka bir e, profesyonel destek almasını öneririm.
Alması. Arkadaşlar, keyifli bir bölümün sonuna geldik. Bu bölümde sevgili Orçun Kürüm ile duygusal açlığı konuştuk. Bence duygusal açlık çektiğiniz zaman nacizane Men's Fitness dergisinin genel yayın yönetmeni olarak ve Healthy Food Guide dergisinin genel yayın yönetmeni olarak nacizane şöyle bir saptama yapacağım Orçun Kürüm hocam da. Yemeyin arkadaşlar. Ağlayın. Gerçekten ağlayın. Yemeyin. Yoksa kilo alırsınız. Bu keyifli videoları izlemek için lütfen bizi takip etmeyi, Orçun Kurum hocamı ve Ezber Bozan Mahmut Hayırlıoğlu'nu takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Etkileşim ve erişim, değil mi Orçun Hocam?
Evet, kesinlikle.
E, lütfen yorumlarınızı bizden paylaşın ve videolarınızı, fikirlerinizi,
Fikirleri, yeni soruları varsa
her şeyi, sorularınızı da aynen öyle Orçun Hocam'ın ve benim videolarımın altına yazıyor olabilirsiniz. Ve tabii ki beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve tabii ki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da lütfen zili çalmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler Orçun Kurum Hocam.
görüşmek, görüşmek üzere. Teşekkürler herkese.
Sevgiler.